Evet, toplu konut, toplu konut çok önemli. Şu andaki maliyetler, imalat ve maliyet dengesi. İlçemizde evi olmayan, ev almak için mücadele eden, hakikaten birçok vatandaşımız var. Belli bir neticede gelir var. Biz Gerze Belediyesi olarak toplu konutumuzu kendimiz yapacağız. Belediyemizin muhtelif yerlerimiz var. Belediyenin kendi arsaları, arazileri var. Buralara inşa edeceğiz ve maliyet dengesinin üstünde kurumumuzu yıpratmayacak, ekonomik bir zarara uğratmamak suretiyle evi olmayan vatandaşımıza ödeyebileceği bir dengede, belediye başkanlığını da zarara uğratmayacağı bir matematikle toplu konutlar yapıp vatandaşlarımıza Allah'ın izniyle tahsis edeceğiz. Bu konutlar emin olun yapılacak ve yükselecek. Bunlar seçim vaadi değil.